Hazır mıyız maestro? Tamam. Evet değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. İhale komisyonumuzla birlikte 2020'ye 66 91 79 ihale kayıt numaralı Lüleburgaz Belediyesi akaryakıt ürünleri alım işi ihalesi için hep beraber burada hazır bulunuyoruz. EKAP'tan söz konusu ihale ile ilgili olarak 7 firmanın dosya indirdiği, 3 firmanın da belediyemize ihale saatine kadar dosyasını teslim ettiği görülmüştür. Huzurlarınızda önce zarfların usul yönünden incelemelerini yapıp kimlerin katıldığını söyleyeceğim. Birinci katılımcımız Havsa Petrol AŞ Pilot ve İstanbul Benzin İşletmeleri Anonim Şirketi. Söz konusu firmanın zarfının görüyorsunuz ki bantlı, kaşeli, imzalı şekilde. Zarfın üzerinde belediyemizin adı, ihale numarası, belediyemizin açık adresi yazmaktadır. İkinci sıra numaralı kayıtlımız Kayalı Petrolcülük ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Söz konusu zarfın üzerinde Kayalı Petrolcülük, belediyemizin adı, adresi, ihale numarası, söz konusu zarflar kaşeli, imzalı bir şekilde. Üçüncü katılımcımız Çam Global Gayrimenkul Danışmanlık İnşaat Petrol Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İdaremizin adı, açık adresi, işin adı, ihale kayıt numarası, tarihi, saati hepsi yazılmış. Söz konusu zarflar kapanış yerinden kaşeli, imzalı. Zarfların açmadan önce söz konusu işle ilgili ben size yaklaşık maliyetimizi de söylemek istiyorum. Söz konusu işle ilgili yaklaşık maliyetimiz 969.736 Türk Lirası. 969.736 Türk Lirası. Şimdi huzurlarınızda gene zarfların veriliş sıralarına göre zarflarınızı açmak istiyorum.
İlk açtığım zarf Havsa Petrol Anonim Şirketi ve İstanbul Benzin İşletmeleri Anonim Şirketi'ne aittir. Zarfın içinde herhangi bir belge kalmamıştır. Söz konusu firmaya ait önce sunmuş oldukları belgeleri başlıklarıyla sizlere birim fiyat teklifleri mektupları burada. Geçici teminat mektupları 15 Nisan 2021 tarihine kadar burada. Vekaletnameleri, ihale indirdiklerine, dosya indirdiklerine dair formları burada. Enerji Petrol Ürünleri Pazarlama Anonim Şirketi ile bayilik sözleşmeleri burada. TÜPRAŞ'tan ürün sertifikasyonları ile ilgili belgeleri burada. İdari şartnamenin burada, bunların kontrollerini sonra yapacağız, imzalarını. Sözleşme tasarısı da burada. Söz konusu firmanın işle ilgili ışık da vuruyor. Teklifini okuyorum. 843.440 Türk Lirası. 843.440 Türk Lirası. Çağır,
Olması gerekiyor.
35.000 liralık firmanın geçici teminatı var. Ver, tamam, çağır şunu. Zarfın içine koy. Şimdi arkadaşlar ikinci sıra numarasıyla Kayalı Petrolcülük ve Dış Ticaret Limite Şirketi'nin zarfını huzurlarınızda açıyorum. Zarfın içinde herhangi bir belge kalmamıştır. Sunmuş oldukları belgeleri başlıklarıyla söylüyorum. Tebligat için adres ve telefon beyanları, imza sirkülerleri, Kırklareli Ticaret ve Sanayi Odası'ndan faaliyet belgeleri, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan bayilik lisansları, araçla ilgili ruhsat fotokopileri, Petrol Ofisi firmasından bayilik sözleşmeleri, K1 yetki belgeleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Tehlikeli Mal ve Kombine Taşımacılık Düzenleme Genel Müdürlüğü'nden tehlikeli madde faaliyeti ile ilgili belgeleri, iş ortaklığı beyannameleri, istasyonla bayilik sözleşmeleri, iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatları, iş bitirme belgeleri, birim fiyat teklif mektupları ve geçici teminat mektubu burada. Söz konusu firmanın teklifi 919.500 Türk Lirası. 919.500 Türk Lirası.
Firmanın geçici teminat mektubu 10 Nisan 2021 tarihine kadar geçerli. 30.000 TL'likte geçici teminat mektupları vardır. Al Erhan'cığım, bunu da koy. Evet, üçüncü firmamız Çam Global Gayrimenkul Danışmanlık firmasının zarfını açtık. Sunmuş oldukları belgeleri başlıklarıyla sizlere söyleyeyim. İhale ilişkin form, imza sirküleri, araçla ilgili ruhsatları, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlere ait belgeleri, ticaret sicil gazeteleri, iş bitirme belgeleri, geçici kefalet senedi 29.500 TL'lik 8 Nisan 2021 tarihine kadar geçici teminatları mevcut. Söz konusu firmanın da huzurlarınızda teklifini söylüyorum. 856.820 Türk Lirası. 856.820 Türk Lirası.
Teminatta sıkıntı yok.
Bayilik belgeleri, TÜPRAŞ'tan alınmış ürün güvenlik bilgi formları, Edirne İzole İdaresi'nden alınmış iş yeri açma ve çalışma ruhsatları, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan alınmış bayilik lisansları, K1 yetki belgeleri, taşıt tanıma sistemi sözleşmeleri, tehlikeli madde ile ilgili belgeleri, akaryakıt bayilik sözleşmeleri firmanın sunmuş olduğu zarfın içinde çıktı. Değerli katılımcılar, katılımınız için teşekkür ediyoruz. Oturumun birincisi...
Başkanım, Havsa akaryakıtla ilgili hiçbir şey okumadınız. Yanlış anlamayın. Ben hiçbir şey anlamadım.
Bir daha okuyayım.
Neyi var, neyi yok.
Hemen okuyayım. Hiçbir şey okumadım söylediniz. Hemen söylüyorum başlıklarıyla.
Ben öyle biliyorum. Yanlış anlamayın.
Tamam, yok yok estağfurullah. Havsa Petrol Anonim Şirketi ve İstanbul Benzin İşletmeciliği'nin dosyası. Birim fiyat teklif mektupları, geçici teminat mektupları, vekaletname, ihale ile ilgili form indirildiğine dair form, Lüleburgaz Belediyesi'nin akaryakıt ürünleriyle indirildiğine dair form, hatta bunun firmanın bile adını söyledim.
Tamam. Evet.
Enerji firması ile imzalanmış bayilik sözleşmesi,
Tamam efendim.
Herhalde burada bir K1 yazısıyla ilgili olmalı.
TÜPRAŞ'tan alınmış ürün sertifikasyon raporu, araç kiralama ve kullanım sözleşmeleri, taşıt belgeleri K1 ile ilgili, Ulaştırma Altyapı Bakanlığı Tehlikeli Mal ve Kombine Taşımacılık Düzenleme Genel Müdürlüğü'nün tehlikeli madde faaliyeti ile ilgili belgesi.
Evet.
Hatta söylediğimi de hatırlıyorum, söz konusu firmaların şartname ve şeylerin imzalarını kontrol edeceğiz demiştim. Bu iki belge zaten dosyasında olan tüm belgeler ana başlıklarıyla söyledim. Şimdi huzurlarınıza teklifleri söyledim. Birinci oturumu kapatıyoruz. İhale ile ilgili gerekli bilgilendirmeler EKAP üzerinden tarafınıza yapılacak.